Afiyet olsun.
Sağ ol abla.
E, ye hayatım bolca ye. E, tatlı da söyleyeyim mi sana?
Baklava iyi olur.
Hmm.
Umarım bu da başımıza kalmaz.
Merak etme. E, demek Nana'yı tanımıyorsun ha, öyle mi?
Yok vallahi abla tanımıyorum.
Hmm, ilginç.
Kızlar.
Ay Şakire teyze.
Çıstaka çıstaka da çıstaka çıstaka da çıstaka çıstaka da çıstaka.
Ay! Ay ne var bunda?
Bohça.
Kulina nerede acaba? Hiç değilse o bize bir akıl verirdi.
Nana kızım, bu Fatma doğrudan Hakan'ın bürosuna giderse, ha?
Neden? Evin adresi yok mu onda?
Ne bileyim hangi adres var onda evladım. Bak şimdi içime kurt düştü, gördün mü?
Kurt mu düştü?
Yani lafın gelişi evladım.
Her şey aklım eriyor ama bu deyimleri hayatta öğrenemeyeceğim. Makbuş, ya ilk önce büroya giderse?
O zaman ayıkla pirincin taşını.
Bu da deyim.
Hı?
Makbuş, senin içine düşen o kurdun aynısı benim içime de düştü. Bak buralarda böyle gezinip gezinip duruyor.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ay. Ay Simge şuna baksana ne kadar güzel.
Evet.
Ne kadar bu Şakire teyze?
Aman hanım kızım, sen parasını düşünme. Yeter ki beğen. Yaparız bir şeyler.
Ay Simge inşallah nazar değmez. Baksana her şey ne kadar yolunda gidiyor. Ay çeyizim bile ayağıma geliyor ya.
Vallahi gelin ata binmiş ya nasip demiş. Bak ben kaç seferdir evlenemiyorum. Tahtalara vur Merveciğim.
Hay maşallah.
Ama bunlar ne ki? Bizim köyde kızlar bir nakış işliyorlar var ya, görseniz böyle ağzınız açık kalır. Hele ben bir daha gelirken getireyim böyle kanaviçeler, danteller, ooo.
Hanım kız kim acaba?
Makbule Hanım'dan bahsetmiştim ya sana Şakire teyze. İşte onun akrabası Fatma.
O zaman sen Nana'nın da akrabası oluyorsun, öyle mi?
Allah Allah, bir nanadır gidiyor. Ben tanımıyorum nana mana ya.
Ah, öyle mi? Hay Allah. Çok tuhaf.
Bence de.
He, Simge kızım, sen alıp bu kızcağızı eve götürsene. Buralarda sefil olmasın. Hem Makbule teyzesini görsün. Nana'yı bir görsün bakalım.
Evet belki de görünce tanırsın.
Götüreceğim tabii. Hele bir Nana'yla yüzleşsinler bakalım.
Eh. Hadi bana müsaade.
Çok sağ ol Şakire teyze. Vallahi senin aklını nasıl ödeyeceğiz?
Şakire teyzen sana kurban olsun. Benim dünya güzelim. Bu köyden gelen kız sanırım çok işimize yarayacak. Nanacık oyununun ortaya çıkmasına çok az kaldı. Şimdi Kulina'nın ona yardım etmesini engellemeli. Mutlaka okulda müdürle beraberdir.
Kafam allak bullak oldu. Ya bu köylü kızı yalan söylüyor ya da Nana. Ama kız oldukça samimi görünüyordu. Bu işin içinde bir iş var. Ama ne?
Ay. Ah.
Makbuş, ne yapacağız? Gerçekten beynim durdu.
Benim de kızım, benim de. Ay keşke kızın geleceğinden önceden haberimiz olsaydı. O zaman bir plan yapardık değil mi ya?
Kızla karşılaşırsam işte o zaman her şey biter.
Sus bakayım, ağzından yel alsın. Hemen kötü düşünme yavrum.
Bu Kulina yine nereye kayboldu?
Ya. Of, Kulina.
Ah.